Sevme beni dedim ama sen ısrarla seviyorsun. Sevme beni dedim, sevme ama sen ısrarla seviyorsun. Ben dizginlerim kendimi köpek gibi sevsem de seni. Ben yanarım, bana değil, bana değil, sana, sana. Eğer bir gün giderek üzersem seni. Bir kez olsun koy kendini benim yerime. Bu muhteşem aşkı giyinmeye korkuyorum. Kalp, kalp atışlarım boğazımda düğümleniyor. Senin yokluğunda deliriyor. Kızgın ateşi tutar gibi, uçurumdan atlar gibi, kendi bedenimde cinayet işler gibi. Korkuyorum sevmekten seni, korkuyorum sevmekten seni. Git uzaklaş Allah aşkına benden. Giydirme üzerime ateşten yeleği. Fırtına eser, ateş yayılır. Yakarım kendimle birlikte bu koca şehri. Git Allah aşkına sevme beni. Sevme, sevme. Sevme beni dedim ama sen ısrarla seviyorsun, seviyorsun, seviyorsun.